Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile oyunuyla karşınızdayız. Çok boş yapmadan direkt başlatacağım. Ee, Livik Beta haritasında oynuyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bu oyunda birinci olmaya çalışacağım. Ee, altın oldu rankım ve rakiplerim çok güçlendi. Ee, ilk oynadığım oyunlara göre daha güçlü, hani onlara göre çok daha güçlü insanlarla karşılaşıyorum. Bakalım birinci olabilecek miyim? Evet arkadaşlar, uçağa ulaştık. Şu anda uçaktayız. Ee, bakalım birinci olmaya çalıştığım için hani birinciliğe oynayacağım. Birinci olmaya çalışacağım. O yüzden geç atlayacağım. Çünkü geç atladığım zaman daha dayanıyorum. Yani daha çok dayanıyorum. Ee, şöyle şu tarafa doğru gitmek istedim. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi altın oldu rankım. Ee, rakiplerim de artık güçlü olmaya başladı. Eskisi gibi değil. Şuralarda güzel silahlar bulabilsem. Buralara insan da gelmemiş herhalde. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şu anda iki parmakla oynuyorum. Üç parmakla oynamayı denedim. Zormuş yani. İnsanın beyni hani alışamadım ya. Belki daha sonra oynamaya çalışırım ama şu anda iki parmak yeter. <clears throat> Bu videoyu izleyip de iki parmaktan fazla oynayan varsa yorumlara yazsa olur mu? Yani ben dört parmak oynuyorum falan gibi yorum yapsa. Bakalım en fazla kaç parmak oynayan var. Ee, arkadaşım altı parmak oynayan falan var dedi de altı parmak nasıl oynayacaksın ki, değil mi? Aşırı böyle profesyoneller oynar tabi de. Bu silah güzel mi acaba? Güzele benziyor. Victor mu daha iyi, bu mu? Bakalım bunun dürbünü var mı? Bunun yerine bunu alacağım veya bir değişiklik olsun. Yok. Neyse dursun. Ee, hızlı hızlı diğer evlere bir bakalım ne var ne yok oralarda. Buraya gelmiştim. Biraz eşya topladım. O yüzden durdurdum. Çok uzun olduğu zaman çok saçma oluyor. İzleyenler zaten yok. Yok denilecek kadar az. İzleyenleri de boşuna yormayayım dedim. Aa bak üç, üç level kask buldum. Tamam, güzel oldu. Hiç insanla karşılaşmadım şimdiye kadar.
Ee, şu eve gitmiş miydim? Heh, şurada. Heh. Bu oyunun bu yanını çok sevdim. Mesela gidiyorsun, otomatik olarak topluyor toplanacak şeyleri. Bir de çok hızlı bir şekilde topluyor. Yani hiç fazladan bir şey yapmana gerek yok. Otomatik toplama. Hmm, bakalım ne olacak. Şimdiye kadar hiç rakiple karşılaşmadım. Ee, çok fazla eşya topladım. Buradaki bütün evleri gezdim. Yavaş yavaş bölgede geliyormuş. Biz bir yukarıda bakayım ne var buralarda. Ee, dediğim gibi daha rakiple karşılaşmadım. Şöyle ileri doğru bir koşalım bakalım. Ee, yine bölgeye ölmeyelim. Çoğu zaman bölgeyle yarışıyorum ve çoğu zaman da ölüyorum neredeyse. üç level e, çanta buldum. Ama yine rakip göremedim. Bu üç x mi? Aynen. Şöyle bir çantamızı kontrol edelim. Şeyleri, dürbünleri. Lazerce bunu atalım. Bunun yerine bunu koyalım. Bunları da atalım. Tamam, devam edelim. Böyle daha iyi oldu. Oo, altı x geldi. Dur bakalım. altı x'i buna koyayım. Bunu da at. Tamam. Güzel oldu. Bir yerde pussam mı acaba ya? Buralara insan gelir yani. Burası tam açık yer. Aa bak gelmiş, gördün mü? Gelmiş, gördün mü? Oraya nasıl çıkmış acaba o? Vay anasını. Oraya nasıl çıkmış acaba? Dur bakalım.
Oraya gerçekten nasıl ba- beşer, başarmış, tebrik ediyorum. Büyük bir başarı bence oraya çıkmak. sekiz kişi kalmış. Bence buralarda insan vardır. Burası boş kalmaz. Burayı birileri almıştır. Çantada yer kalmamış. O zaman nereden biraz içelim. Hı, tamam. Oo, biri ateş ediyor, biri ateş ediyor. Biri ateş ediyor.
Nereden ateş etmişti o? Aha, bak orada. Orada. Oo. Büyük ihtimalle öleceğim. Çok güzel. Öldüm. Gördün mü? Üçüncü oldum. elli kişiden güzel bir şey bence. Beni öldüren adam nasılmış? Güçlü mü yani? Bakalım. Gümüş üç. Aslında rankı çok değilmiş ama yine de öldürdü yani. Neyse. Videomuz sona ermiştir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.